Selam Babürler. Şu sıralar çok fazla büyük bütçeli oyunlar çıkmıyor. Hazır çıkmamışken ben de bağımsız yapımlar olarak isimlendirdiğimiz indie oyunlara göz attım. Liste biraz kısa olsa da her alanda, her türde farklı oyunlara yer vermeye çalıştım. Videoyu geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Geçtiğimiz yılın en dikkat çeken oyunlarından biri olan Tormented Souls, geçtiğimiz aylarda Nintendo Switch için piyasaya sürüldü. Ben de oyunu bilgisayar yerine bu sefer Switch'te deneyimlemek istedim. Ve şunu söylemem lazım ki son zamanlarda oynadığım en başarılı bağımsız oyunlarından biri olmayı başardı. Hayatta kalma oyunlarını, korku, gerilim, klasik Resident Evil ve hatta Silent Hill ile Fatal Frame oyunlarını oynayanlar çok iyi bilirler. Tormented Souls işte tam da bu noktada gerçekten çok iyi bir şekilde karşımıza çıkıyor. Oyunumuz eski ekol korku oyunlarının iyi yaptığı şeyleri bünyesine alan ve bunu gayet iyi bir şekilde harmanlayan kaliteli bir yapım. Gayet yeterli bir oynanış süresi, rahat kontroller, orta karar bulmacalarıyla oynanması gerçekten keyifli bir oyun. Kesinlikle bir şans vermenizi öneririm. Hideo Kojima görse bu oyunu sanırım ben ne ara yaptım yahu diyebilir bu oyuna. Konami görse direkt olarak dava bile açabilir belki. Ama elbette ki kendisine has, espritüel ve absürt bir oyun hundredfires. Üstten bakış ve TPS görüş açısını beraber yakalayabildiğimiz bu oyunda Kuzey Amerika'da Başkan Kennedy'nin emrinde görevlere çıktığımız özel bir paralı askeri oynuyoruz. Oldukça absürt ve oldukça eğlenceli, hatta yer yer komik de olan bir yapım. Kesinlikle bir şans verin. Ha şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hundredfires eğlenceli bir oyun olmasının yanında oldukça kısa bir yapım. Benim gibi Heroes of Might and Magic oyunlarını sevenler pür dikkat izlesin. Çünkü Song of Conquest aradığımız devam oyunu gibi duruyor. Heroes 3'ten sonra bu denli zevkle oynadığım bir strateji oyunu olmamıştı. Hikayesi, oynanışı, en önemlisi türe getirdiği yeniliklerle Song of Conquest son zamanların en başarılı indie strateji oyunlarından biri. Şu an için sadece erken erişim olarak piyasaya çıkmış olsa da birkaç yıl içerisinde tam sürüme kavuşacaktır. Türkiye'den özel bir fiyatlandırma ile çıkan bu yapıma kesinlikle bir göz atmanızı öneririm. Cyberpunk vari bir evrende geçen iki boyutlu dövüş oyunu olan Cyberfight sadece Nintendo Switch için piyasaya çıktı. Oldukça uygun bir fiyata çıkmasıyla beraber deneme şansına eriştiğim bu oyun hikaye namına en ufak bir kırıntı yok ama benim gibi Double Dragon tarzında hikayelerinin pek de önemli olmadığı ama dövüşmenin bolca keyifli olduğu oyunları seviyorsanız Cyberfight'a bir şans vermenizi öneririm.
Vesper geçtiğimiz yıl çıkan ve oldukça arka planda kalan bağımsız oyunlardan biri. Arka planda kalmasının en büyük nedeni ise elbette ki hikaye anlatımının pek bir fazla olmamasıydı. İki boyutlu bir macera oyunu olan Vesper daha çok oyuna girip kafa dağıtmalık bir yapım olduğunu söylemem gerek. Beni takip edenler bilir, retro oyunlarını oldukça seviyorum ve ganryu2'nin de listede olmasının en büyük sebebi retro oyunlarını oldukça sevmem. Piksel tarzı grafikleriyle, eğlencesiyle ve benim için son zamanlarda çıkan Shinobi'den sonraki en başarılı, eğlenceli oyunlardan biri olmayı başardı ganryu2. Beat'em up ve 2D platform türünde oynanan oyunumuzun hikayesi ise ünlü samuray Miyamoto Musashi'nin hayatından esinlenilerek ortaya çıkartılmış. Bildiğiniz üzere Miyamoto Musashi Japonya'da oldukça saygı gören bir samuray. Bunun en büyük nedeni samuraylık kitabını kendisi yazmış olması. Türkiye'de de 5 Çember adıyla da bulabileceğiniz ve neredeyse 100 yıl öncesinde yazılan bu kitabı bence okumanızı tavsiye ediyorum. Hayatınıza farklı bir bakış açısı getireceğine eminim. Miyamoto Musashi'ye buradan da saygılarımızı iletelim çünkü bence samuraylık ilkelerini ve dünyaya samuraylığı sevdiren büyük insanlardan biri bana göre. Uçak oyunlarını benim gibi sevenlerdensiniz, Red Wings serisinin yeni oyununa bir göz atmanızı öneririm. Arcade shooter türündeki bu oyunda çok daha detaylı bir hikaye bulunmuyor ama online tarafta arkadaşlarınız ile oldukça eğlenceli vakitler geçireceğinizi söyleyebilirim. Özellikle ben Nintendo Switch'te oynadım ve oldukça keyif aldığımı belirtmem gerek. Çizgi roman tarzı grafikleri ve vuruş hissiyatıyla bence oldukça başarılı bir oyun olduğunu söylemem gerek. Best Month Ever sanırım bu senenin sessiz sedasız çıkan ve beni oldukça şaşırtan oyunların başında geliyor. Hikaye tabanlı bir macera oyunu olan bu oyunda ayrıca zaman zaman oldukça başarılı aksiyon sekansları da bulunmakta. Oyunun hikayesi ise Louise isimli bir kadının 1960'ların sonlarında Amerika'da kendisini arama yolculuğuna çıkarken bir yandan da oğlu Mitchell ile aralarındaki bağı geliştirmeye odaklanıyor. Evet Babürler, 2022'de severek oynadığım indie oyunlara şöyle bir göz attık. Benim oynamadığım ama sizin oynadığınız indie oyunlar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.